Bizi takip et. Sakın bir çılgınlık etme, kurşunu yersin.
Allah razı olsun. Biz fakir adamız, ne bulursak onu yeriz. Yalnız abicim, benden ne istiyorsunuz?
Ufak bir hizmet. Ali... Konuş! Bu inadın sana pahalıya mal olacak.
İsabet! Ucuz şeylerden hiç hoşlanmam. Senin gibi tabansız değilim, düdük! Ulan fasulye sırrı, ellerim bağlı olmasaydı sana bir Osmanlı tokadı çekerdim, feleğin şaşardı.
Bana bak! Yavaş yavaş kızmaya başlıyorum.
He? He, iyi edersin. Biraz daha kız da pantolonu ütüleyelim.
Zevzeklikle kurtulacağını zannediyorsan aldanıyorsun. Söyle! Ali nerede?
Bilemem, ah, bilemem.
Anlaşıldı. Sana esaslı bir ders vermek lazım. Hans! Sizin Nazi usullerinden birkaçını öğretiver şuna.
Böyle bir fırsat yarattığın için teşekkür ederim.
Rica ederim, teklif mi var? Eh, keskinliği fena değilmiş. Şu bıyığımın üzerinde biraz fazlalık var, alabilirsiniz onu. Hı?